Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure'da en harika, en güzel para kasma taktiklerini göstereceğim. Taktiğini göstereceğim. Pardon. İlk önce arkadaşlar hızlıca başlamak istiyorum çünkü video 9 dakikanın üstüne geçmemeli. İlk önce arkadaşlar bir tanecik titanyumu koyuyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Ve ondan sonra arkadaşlar buradan bir tane 1, 2, 3, 4 tane yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan 2 tane daha uzatıyorsunuz. Ve arkadaşlar pistondan almanız gerekiyor. Sarı pistondan, zaten başka renkten pistondan yok. T'ye basıyorum. Böyle döndürüyor ve tıklıyorum. Ve arkadaşlar bunu açıyorum. Açıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunu buraya böyle yapıştırmanız lazım. Ondan sonra arkadaşlar bir tanecik portal alıyorsunuz. Şöyle portalımızı alalım. Ve arkadaşlar portalı buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra buradan Merning level diye bir şey var. Ona bir kere tıklıyorsunuz ve bu böyle kırmızı oluyor. Ondan sonra arkadaşlar yine titanyum bloğunuzu alıyorsunuz ve tam buradan ortasına koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar iki tane koyuyorsunuz ve bir tanesini buradan siliyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan Anchor'du pardon, çok pardon. Ve arkadaşlar bunu ta buraya kadar uzatıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan arkadaşlar pistona tıklıyorsunuz. Tövbe estağfurullah. Bakın yine olmuyor ya. Heh. Şimdi oldu. Heh. Evet arkadaşlar. Tam pistona yapıştırmanız lazım ki haberiniz olsun. Ondan sonra yine portalımızı koyuyorum. Koydum. Ve arkadaşlar portal pistona tıklıyorum bir kere. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gitti. Ve arkadaşlar en kötü şey alıyorsunuz, tekerleği bundan alıyorsunuz. Buradan arkadaşlar 3 kere Pardon. Kamera düştü. Buradan arkadaşlar 3 kere T'ye basıyorsunuz. 1, 2, 3. Böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar titanyum bloğunuzu yine alıyorsunuz. Titanyum bloğunuzu yine aldıktan sonra ve arkadaşlar tekerleğin altına bir kere koyuyorsunuz. Ondan sonra metreden alıp bunu böyle aşağı doğru sürüklüyorsunuz. Bu böyle yapışıyorsa doğru demektir. Ve arkadaşlar bunu arkadaşlar titanyum yani alttaki şeyi pardon, bunu işte ta yolun sonuna kadar uzatıyorsunuz. Uzat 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 uzat. Ve arkadaşlar bunu böyle sonuna kadar ittik. Ve arkadaşlar hani tekerleğin yanındaki yine bir tane titanyum bloğu vardı ya. Ona da bir kere tıklıyorsunuz. Durun yakından göstereyim. Ben uzaktan tıkladım. Nasıl tıkladıysam artık uzaktan. Hani arkadaşlar tekerleğin yanında bir tane blok vardı. Ona tıklıyorsunuz ve bunu da aynı şekilde yolun sonuna kadar gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar ta yolun sonuna kadar uzatıyorsunuz ve arkadaşlar 1 2 yapıyorsunuz. Yani iki tık geri yapıyorsunuz. Ondan sonra bunu da bir tık geriye yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar portala alıp böyle koymuyoruz. Bunun böyle tam ortasına koyuyoruz. Ondan sonra ya sürekli beni şuradan şey yapıyor yani neyse. Yine titanyum bloğumuzu alıyoruz. Ve arkadaşlar 1 2 böyle yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra hızlıca anlatmaya çalışıyorum çünkü 9 dakikalık bir video olacak. Ve arkadaşlar portalın içinden şöyle geçiyorum. Ve arkadaşlar üstteki bloğu da isterseniz silebilirsiniz. Şöyle silelim. Ve arkadaşlar şimdi her şey neredeyse bitti. Ve arkadaşlar bunu da böyle geriyi böyle yapıyorum. Ve arkadaşlar kaydediyorum. Ile save diyorum. Kayıt ediyorum. Ve arkadaşlar buradan da şey neydi? Buradan da sürücü koltuğunu alıyorsunuz. Yani normal bildiğiniz koltuğu böyle koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan Select All deyip Anchor'u kapatıyorsunuz ve bir daha Anchor tuşuna basıyorsunuz ve bu böyle yere düşüyor. Ve arkadaşlar ondan sonra buradaki tekerleği tıklayıp Anchor'u açıyorsunuz. Ve arkadaşlar oturuyorsunuz. Yani koltuğa oturuyorsunuz. W tuşuna basılı tutuyorsunuz.
Ve arkadaşlar bıraktım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi kendine yolun sonuna kendi kendine gidiyor. Ve arkadaşlar yolun sonuna geldiğinde de S tuşuna bir kere yani S tuşuna basılı tutuyorsunuz ve arkadaşlar orada kalıyor. Şimdi hemen göstereyim. S tuşuna basıyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle durdu. Ve arkadaşlar hazinemi alıp da bu kadar da loatlaya loatlaya çok kolay bir şekilde paranızı kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sandığımı alıp videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar 7 dakikalık bir video olmuş olabilir. Yani çok kısa olmuş olabilir işte. Yapım arkadaşlar bu kadarcık da basit. Ve arkadaşlar sandığımı aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar yeni kodlar gelecek, merak etmeyin. Build a Boat for Treasure'da yeni kodlar geliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 102 altın verdi. Bakın arkadaşlar böyle çok kolay bir şekilde de kasabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.